BG Team her daim siker açar.
Video alındı. Haydi bismillah. Bunu kapat. Alperen.
Ay ben Junior ya da o
Abi ya başkasınınkine girdim.
ben de.
İlo ve Şat'ınkine girdim ya.
Hı, 19. Ay yok değil. Ulan Gökhan.
Anla atışını sikemez senin. Tüm seviye çaydım, ben bu köpeği ölmem. Ama sallı dalarsa ölürsün.
Sağlık mı?
Sallı dalarsan ben var ya ananı götünden sikerim. Yok ölmedim. Siktim onu ben sana sağ ol.
Bak. Abi.
GG. Ez.
Ah, aa, bunlar Titanyum ikincisiydi. Kanka ver ver setini geri ver.
Bu ne lan?
Adam kes.
Lukas seti giy, Lukas seti giy, seti giy.
Bana Lord yetkisi verir misin?
Ya oğlum bu Dodo bana girdi ha. Alperen. O gün hatırlıyorum. O bana daldı ya ona gıcık oldum ha ben. Onun gıcığı daha bende. Ben full ona dalıyorum kanka.
Kapıda koruyun.
Kapıda koruyamam.
Kanka sal. Dur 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 sallıyor yeri kullanayım. 2 dakika sallıyor yeri aldım. Tamam.
Dalayım mı?
Bana kanka swap
Yok yok kapıda koru.
Kanka bunun
dansı. Beyler swap dansı CC alsanız ya.
Bak oradan ok atarsa muhtemelen şuraya gelir.
Kerem.
Gelecek gelecek.
Kanka bu oynamayı bilmiyor ki. Aa öldü.
Mirko. Mirko kanka şu bandı geri atsana.
Bak bir tek ben koruyorum. Onu da koruyamadık.
Ananı ben.
Her şey sende. Öldün mü?
Kestim.
Setine?
Yararım. Videodayım hala, bunu tutabilir miyiz?
Ben dedim çünkü.
O Lukas'ın annesi.
Videodayız, tutabilir miyiz?
Çocuk kanka oynamayı Mirko'ya dalıyorum Allah'ım.
Daha
Sen.
OG, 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 OG.